Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Millturn operasyonu yaparken kullandığımız takımlara nasıl numara verilir onu göreceğiz. Kullandığımız takımlara numara vermek için Millturn takımları var. Şurada gördüğünüz gibi buna sağ tıklayıp araç görevini doğrula dememiz gerekiyor. Araç görevini doğrula dedikten sonra şu kısım, şu sayfa bize gelecek ve burası, şurası otomatik seçili olarak gelecek. Bu bizim oluşturduğumuz operasyon sırasına göre takımlara kendi kendine numara vererek ilerler. Eğer biz bu numaralan, numaralama sistemini değiştirmek istiyorsak bu sayfaya girdikten sonra otomatik takım I D kullan seçeneğini kaldırıp takımlara buradan tek tek kendimiz numara yazmamız gerekiyor. Nasıl yazıyoruz bunu da? Örnek veriyorum. Bir numara diyorum ki takım numarası on iki olsun. Burada da magazin numaralandırma kısmına diyorum ki takım I D'sini kullan. Otomatik olarak takım I D'sindeki numarayı buraya da yazmış oldu. Buraya da diyorum ki tekrardan takım I D'sini kullan ve on üç numara olsun. Şu şekilde bunu da güncelledi. Tekrardan buraya geldim. Buraya da diyorum ki on dört numara olsun ve takım I D'sini kullan dedim. Tamama bastıktan sonra takımlarıma numara verme işlemi tamamlanmış oldu. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.